Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimimizde sayı formatlarıyla ilgili ilginç bilgiler anlatacağım. Şöyle ki şurada gördüğünüz gibi bazı sayılar var. Bazıları pozitif, bazıları sıfır, bazıları da negatif. Şimdi daha önce kullandığımız klasik yöntemde bunların üzerine gelip sağa tıklayıp hücre biçimlendir dediğimiz zaman burada istediğimiz formatı seçip daha sonra da o formata uygun şekilde görünmesini sağlayabiliyorduk arkadaşlar. Örneğin şunu seçtiğimde bakın pozitif sayılar, negatif sayılar bu şekilde göründüğünü görüyorsunuz. Şimdi ben şunu yapacağım. Şöyle ki burada herhangi bir ifadeyi seçtiğimiz zaman mesela şu anda seçtiğimizi tıkladım. Mesela şu veya şu veya şu. Daha sonra en altta yer alan isteğe uyarlanmış kısma tıkladığımızda o seçtiğimiz formatın kodu görünmektedir. Şöyle ki şu noktalı virgüllere dikkat ediyoruz arkadaşlar. Noktalı virgülden önceki kısım pozitif sayıların formatı, sonraki kısım negatif sayıların formatı. Bir noktalı virgül daha koyarsak bu da sıfırın sayı formatı gözükecektir arkadaşlar. Şimdi mesela negatif sayıların kırmızı olduğunu, başında eksi işareti olduğunu ve içerisinde nokta olduğunu görüyorsunuz. Peki ben pozitif sayıların mavi görünmesini isteseydim köşeli parantez içerisinde mavi yazardım. Tamam derdim. Bakın pozitif sayılar da mavi oldu. Bunu biraz daha değiştirelim. Mesela şöyle pozitif sayılar mavi, negatifler kırmızı, sıfırsa direkt sıfır gözüksün. Peki pozitif sayıların arkasına tırnak içerisinde bu sayı pozitiftir şeklinde bir ifade yazsın. Bakıyoruz. Sayı pozitifse bakın formül çubuğunda 5 olduğunu yazıyor, 6 olduğunu yazıyor. Fakat sadece görüntüsünün arkasına bu sayı pozitiftir yazdık. Tamam, değiştirelim. Şöyle ki negatif sayıların arkasında da bu sayı negatiftir. Sıfırın arkasında ise sıfır yazsın önüne, arkasından tırnak içerisinde çizgi sıfır yazsın. Bakın mesela ben şuraya eksi 5 yazarsam eksi 5 yazdı ve bu sayı negatiftir yazdı. Peki bunu biraz daha geliştirelim arkadaşlar. Şöyle ki burada bir şirketin hisse fiyatları görünmektedir. Tarihler itibariyle ve günlük değişimler de buradadır. Şimdi değişimler bazısı pozitif, bazısı negatif. Yükseldiğinde değişim pozitif oluyor, düştüğünde negatif oluyor. Ben buradaki değişimlerin yanına bir de ok işareti koyacağım. Şöyle ki ok işaretini şuradan buluyorum. Ekle menüsünün sağ tarafında simgeler var. Burada ok işaretini tabii bu kalabalıkta bulmak oldukça zor ama mesela sayı yükseldiyse şu işareti çift tıkladım. Düştüyse bunu, Sıfırsa şunu kullansın dedim, kapattım. Bakın şuraya ekledim. Şimdi buradan sayı yükseldiyse pozitiflerin yanına şunu koyacağım. Üzerine gelip kopyalıyorum. Ve formatı değiştiriyorum. Şunların üzerine gelip formatı değiştiriyorum. Şöyle ki hücreleri biçimlendir diyorum. Herhangi bir sayı formatı da seçebiliriz. Fark etmez. İsteğe uyarlanmış dediğimde şu formatta gözükmesini istiyor. Ben pozitif sayıdan o formatta gözükmesini istemiyorum. Şu işaretin gözükmesini istiyorum. Negatifse şöyle, sıfırsa da <clears throat> sıfır gözüksün. Sayı pozitifse bakın yükseldi. Negatifse veya sıfırsa bu şekilde göründü. Şimdi negatifler için şu işareti kopyalıyorum. Üzerine gelip tekrar değiştiriyorum. Negatif olanlar için geçici olarak çizgi koymuştuk. Bunu yapıştırdım. Bakın negatifse bu şekilde göründü. Eğer sıfırsa da yatay seçiyorum. Sıfır için ise şu işareti koyuyorum. Peki pozitifse mavi görünmesini de sağlayayım. Köşeli parantez içerisinde mavi yazıyorum. Negatifse kırmızı, sıfırsa default renk neyse o. Bunu bir de kalınlaştıralım arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz hissenin değeri değiştikçe, mesela düştükçe aşağı ok şeklinde bir görüntü var. Şunu biraz da daraltabiliriz. Şu işareti de silebiliriz. Mesela hisse 10.87'den 10.81'e düşmüş. Bunu değiştirelim. 10.89 yapalım. Bakın yukarı. Veya 10.87 sabit yapalım. Bakın anında değişiyor. Bu şekilde arkadaşlar bu işlemi yapmak bu kadar kolay.